Merhabalar. Bugün size bir Access Facelift seansında yaşadıklarımızı anlatmak ve size de farklı bir farkındalık katmak istiyorum. Danışanım yaşlanmaktan korktuğu için ve de kilo vermek için Access Facelift seansı seçtiğini söyledi. Ben de sordum. Yaşlansanız ne olur dedim. O da dedi ki eşim beni aldatır. Tamam, bu bakış açılarını temizledim ve sonra tam böyle enerjiyi topladım ve sordum. Eşiniz sizi hiç aldattı mı? Fiziksel olarak çok emin değilim ama duygusal olarak aldattı. Fiziksel olarak aldatmadığını söyledi dedi. Okey, bunları da temizledik. Sonrasında dedim ki babanız annenizi aldattı mı dedim. Ve aynen tahmin ettiğim gibi baba anneyi aldatmış. Orada travma var ve alınan kararlar var, anlaşmalar var ve korku frekansıyla çekilen ve yaratılan bir gerçek vardı. Aldatılma gerçeği. Ve bunların hepsini çocukluktaki o ana gidip Access'in araçlarıyla temizleyip, prosesleriyle temizleyip dedi ki üzerimden tonlarca yük kalktı. Ve tabii ki kilo ile ilgili bakış açılarını da temizledik. Yemeklerin kilo yaptığı vesaire gibi birçok bakış açısı. Gerçekte yemek yemek kilo yapmaz. Bunu her zaman söylerim. Korunma duyguları, bu dünyadan satın aldığı şeyler kilo yapmıştı. Onları da temizledik ve en son dedim ki buradaki gerçek sizin kendinize verdiğiniz değer, kendinize gösterdiğiniz özen ve kendinizi olduğunuz gibi alıp kabul etmek. Eğer bunu yapabilirseniz frekansınız değişir, titreşiminiz değişir. Bunun için kendinizi kilolarınızla, cildinizle ya da başka şeylerle asla yargılamazsınız ve muhteşem bir özgüvenle yürürsünüz ve muhteşem bir titreşim ve frekans yayarsınız ve herkes size çekilir. Aldatılmazsınız dedim. Ondan sonra işte kendine değer verme, kendini olduğu gibi kabul etme, kendine özen gösterme, bu konulara çalıştık ve frekansı değişti, yüzü, enerjisi, her şeyi değişti ve kendine güvenen bir kadın ortaya çıktı seansın sonunda. Ve tabii ki o bunu beklemiyordu. Siz sadece yaşlanma izlerini silmeye gelebilirsiniz ya da kilo vermeye gelebilirsiniz. Ama ben tamamen enerji değiştirme alanındayım ve sizin enerjiniz değiştikten sonra aslında sonrasında gençleşeceksiniz, sonrasında kilo vereceksiniz. Ki her zaman söyleriz, her bir kırışıklık sizin kendinizle ilgili yargılarınızla oluşur ve o yargılardan arındığınızda gençleşirsiniz. Kilolar zaten yemek yemekle ilgili değildir. Herhangi bir bakış açısı ve travma kaynaklıdır. Onlardan özgürleşirseniz kilo verebilirsiniz. Ve gerçekten Access Bars, Access Facelift, beden prosesleri, seansları ve online kolaylaştırma seansları anlatılmaz, yaşanır ve hangi seansta ne ortaya çıkacak kesinlikle almadan, deneyimlemeden bunu bilemezsiniz. Eğer siz de hayatınızı değiştirmek istiyorsanız, hayallerinizin ötesinde değiştirmek istiyorsanız sizleri de seans ve kolaylaştırmalara davet ediyorum.